Evet, merhabalar Sinan Bey, Ece Hanım.
Merhabalar. Bir havaalanı çıkışı.
Evet, <laughs> bir Paris dönüşü diyelim.
<laughs> Ako.
Dilovası'nda Felaket klip çekimindeyiz.
Aynen gördüğün gibi ben de seni Osmangazi Köprüsü'nün ayağına kadar getirdim kardeşim yani.
Ya, muhteşem bir manzara var.
Ülkemizin güzelliklerini gör istiyorum.
Evet, ülkenin güzelliklerine gelmeden ben önce Paris'te çıkan fotoğrafları sormak istiyorum.
Evet.
Bir aşk dedikoduları.
Suçlu tam arkada. Birbirimizi çekmişler. Fotoğrafları çeken Baran. Benim asistanım.
Evet ya.
Kafedeki fotoğrafları çeken de bir gurbetçi aile galiba.
Evet, biz de fotoğraf çektirmek istemişlerdi zaten.
Çektirdikten sonra <laughs>
Hani çok sürpriz olmadı hani biz gördüğümüz zaman da.
Hı hı.
Kaldı ki gizlenen bir durum da yoktu ortada. Hani böyle yok işte oradan anlaşıldı, buradan anlaşıldı. Öyle bir şey de yoktu zaten.
bayağı üzerinde şey falan yapılmış. Yani yer falan değişiyor sunucular. Buradan bu açıdan mı falan. Öyle bir şey. Baran çekti.
Aynen, hepsini Baran çekti sağ olsun.
Ama müzede evet, Louvre Müzesi'nde farklı fotoğraflar çıkınca.
Louvre. Ama şimdi Ece Hanım biliyorsunuz hani 2-3 tane dil ana dili konuştuğu için onda böyle bir restoran çıkışı yakışmazdı.
<laughs>
Louvre'da yakalanmak yakışırdı.
Louvre'da basıldı. Benim de literatüre geçti biliyorsun. Louvre. Müzede basıldım ilk kez.
Louvre.
Yemin ediyorum.
Peki bu dedikoduların çıkmasının sebebi de ikinizin aynı anda Paris'te olması.
Evet. Bu doğru.
Neden midir?
<laughs> Aynen.
<laughs> Evet.
Orası doğru.
Bu bir tesadüf mü, tevafuk mu?
Yani yok. Ben
Tesadüf değil tabii.
<laughs>
Yok, her şeyimizde çok saçma olurdu.
fazla.
Paris'te karşılaştık gibi falan komik olurdu. Hayır, öyle bir şey değil.
Hı hı.
Londra'dan geldi trenle sağ olsun.
Hı.
Ondan sonra dedim ki yani kıyafet bakalım biraz klipçi. Ben de Paris'teydim. Almanya konserinden geçmiştim. Orada çok güzel 2 gün geçirdik.
Vallahi ortada buluştuk. Çok keyifliydi ya. Kıyafetlerimizi de seçtik orada.
Aynen.
Abi süper.
Eğlendik de. Gayet güzeldi yani.
Harika.
Zaten çok güzel biliyorsun İngilizcesi, Almancası, İspanyolcası var.
<laughs> Ya ama sen de abarttın ya.
Evet. Yap bakayım. Hadi lütfen. <laughs> Konuşuyoruz, yapıyorum.
Her programda çıkardığın değiştir,
Değiştir, değiştir.
Dil değiştir.
değiştir.
<laughs> Maşallah diyelim.
Evet, şimdi de Felaket için bir aradayız yani inşallah.
Felaket. Evet.
Evet, bir aradayız.
Sözü müziği size ait.
Evet.
Birlikte muhteşem bir düet. Neler söyleyeceksiniz? Klipte Dilovası'nda, Osmangazi Köprüsü'nde.
Evet, yani şöyle aslında benim bir şarkımı söylemek için mesaj atmıştı bana Ece, eski bir şarkımı. Sonra biz buluşunca nasıl muhteşem bir sesi olduğunu anlayınca dedim ki Ece dedim benim bir şarkım var hareketli. Ben de oraya bir kadın sanatçı arıyorum. Gel bunu bir deneyelim. Denedikten sonra herhalde o şarkıdan sonra 3-4 şarkı daha yaptık. İlki Felaketti ama.
Evet. O gün bile 3-4 saat kayıt yaptık sırf stüdyoda ilk tanıştığımız gün. O yüzden güzel bir enerji oldu.
Aynen. O zaten tek başına genç yaşta yarım milyarı geçmiş bir sanatçı YouTube üzerinde. Yani 500-600 milyondan fazla. Benle beraber birleşince 2 milyar oluyor. Yani çok ciddi rakamlar yakaladık ikimiz de. O da çok genç yaşında elde etmiş başarıyı. Felaket de bence bu Arabic sound'uyla falan şimdi senin de uğrunla çok güzel bir yere gelecektir inşallah. Hayırlısı olsun diyelim yani.
Beklenti çok büyük.
Gelecektir yani.
Şimdi
Evet.
Ya biz içimize sinerek çok güzel bir proje yaptık.
milyonlar, milyarlar dinlenen şarkılar.
Yani şöyle olur, böyle olur.
Hı hı.
Çok hoşuma gitmiyor ama benim gönlüm razı yaptığım işten.
Çok girme.
Ben Sinan gibi bir müzisyenle çalışmaktan ötürü çok çok mutluyum. Biz ortaya güzel bir iş koyduk. Gerisi zaten ortada olacaktır.
Aynen
<laughs>
Evet, biraz klip hikayesinden bahsedelim peki.
Allah kerim.
Nasıl bir klip geliyor?
Abi klipte ofisteyiz. Ben ofiste toplantı yapıyorum. Ece de ofiste toplantı için gelmiş. Çalışanlar bize şirketle ilgili dertler anlatırken biz bir anda birbirimize bakıp hayale dalıyoruz ve şarkı başlıyor. Umurumuzda değil yani o anda iş güç dünyası. Ondan sonra yani benim günlük hayatımın sıradan bir anlatımı <laughs>
Sinan'ın hayal dünyasını yaşıyoruz klipte.
Evet, güzel o yani. Güzel böyle bir Eyüp Öztürk sağ olsun. İlk kez çalışıyorum ben. Ece'nin daha önceki çalıştığı bir yönetmen.
Evet.
Güzel bir ofiste çıldırmaca var. Dansçılarımız falan. Biraz da inanılmaz seksi bir kıyafet giyecek ve
Evet, özel bir
Wow.
bir koreografi var.
kostüm diktirdik gerçekten.
Aynen. Onu da artık işte izleyenler ekran başında başarılı alıp izlerler yani.
Evet.
Ne diyeyim.
Bilmiyoruz.
<laughs> Biz görebilecek miyiz?
İşte inşallah.
Konuşsan izlersin, buyur.
<laughs>
<laughs>
Peki Felaket'i yazarken ilham periniz neydi?
Evet.
Şarkının içerisinde bir anlam var mı? Yine yıllar sonra çıkmasın Sinan Bey.
Ya ben seviyorum şeyi. Açıkçası bu tarz mesajlar verme, yani hani bazen bakıyorum veya duyuyorum, göründükleri gibi olmadıklarını düşünüyorum bazı eski ayrıldığım insanların ve aslında ben çok iyi hissediyorsam kendimi, şarkıda söylediğim gibi ben çok iyiyim, sen felaket diyorum. Bunu da gerçek hayatta da gözlemlediğim eski aşklarım oluyor.
Siz şarkıyla ilgili neler söyleyeceksiniz? İlk duyduğunuzda neler hissettiniz peki?
Ben ilk duyduğum gün zaten demo kayıt aldık şarkıya.
Ha.
Çok güzel tesadüf oldu. Sinan hem bir kadın vokal arıyormuş şarkıya. Ben de bir yazlık şarkı arıyordum.
Evet.
Ondan sonra öyle böyle aramızda konuşurken böyle birden doğdu yani. Orada kaydettik, oldu bitti gibi bir şey oldu ama çok yerinde oldu. Böyle enerjiler zaten spontane oldu mu güzel olur.
Ha.
Yani hayatımıza daha önce girmiş olan felaket insanlara gelsin.
Gelsin. Enerjiniz çok güzel olduğu için, yakıştırmalar da çok yapıldığı için sormak da istiyorum.
Evet, doğru.
Sarışın altı ya.
Arkadaşlık, hani iş arkadaşlığı aşka dönüşür mü acaba?
Ya biz onu geçen gün aslında bir cevap verirken bir yerde şöyle düşündüm. Hani dedim ki Ece o kadar düşündük.
Şöyle düşündüm. <laughs> Yani düşünmüş kendince, onu aktaracak sana şimdi.
Dedim ki şimdi 2 ay 3 ay yaşayıp ya da bir sene yaşayıp tüketmektense böyle iyi bir müzisyen bulmuşken ben de uzun zamandır böyle iyi müzisyen bulamıyorum çünkü. İnşallah yıllarca sürecek bir dostluk olur. Her şeyimi paylaşabildiğim. O yüzden şu anda bu gidişattan mutluyuz, öyle söyleyeyim ya.
Ha.
Çok severek çalışıyoruz böyle.
Öyle arkadaşlar.
Bu lafın üzerine ekmek çıkmadı.
Yoksa biliyorsun patlıyor ondan sonra. Gidiyor.
<laughs>
Bir daha da konuşmuyoruz hiçbiriyle.
Çok doğru.
Evet, doğru söylüyorsunuz. O zaman felaket hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür
Sağ ol arkadaşım.
Çok teşekkür ediyoruz.
ederiz. Çok
Sağ ol. Bir
Çok sağ olun.
sağ olun.
dahaki inşallah havalandı.
İnşallah görüşürüz.
Kusura bakma bugün böyle normal çimendeyiz.
Kaçırdık Paris dönüşü sizi.
Malzeme çıkmadı ya.
<laughs> Bir
Neyse.
Eyvallah, sağ olasın.
görüntü alalım.
Gel. Şöyle bir çekersek öyle olur.